Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Akın. Bugün arkadaşlar Kawasaki Ninja 300'e bakım yapacağız. Burada yağlarımız var. Bir de yağ filtremiz var. Bir de nomuz var. Şöyle gösterelim. Motora bakım yapacağız arkadaşlar. Bu video bakım videosu olacak. Bundan sonraki videoda şu granajda arkadaşlar çatlaklar var. Onları yapacağız. Ondan sonra debriyaj telinin şöyle iki vidası da burada. Normalde bir vidası burada olması lazım. Bir de bak şimdi özelliğe bak. Motor boşta mı? Kardeşim çalış. Nasıl özellik?
Fena.
Gidon yamuk, onu düzelteceğiz. Ondan sonra amortisörün falan yağlarını değişeceğiz. Bir dünya uğraşacağız buna da yine. Aynaları falan değişeceğiz. Şu aynalar. Kendimi göremiyorum da burada.
Kanka aynalar çok kötü.
<laughs> Ne yaptın oğlum aynaya? <laughs> Manyak mısın? Ama güzel lan yine de. Kendi motoruma takacağım ben bunu. Olur mu?
Öyle bir şey takma sakın. Takarsan kırarım.
Tamam. O zaman hadi yan değiştirelim bunun. Ondan sonra
Kanka şunlar ne?
kola mezarlığı. <laughs>
Coca-Cola sponsor mu?
Değil.
Olması lazım ama.
Para verip alıyorsun. Şimdi kardeşim bunun yağını değiştirelim. Ondan sonra şu blok. Kanka burada blokta bir şey var sanki. Neyse bunu ben halledeceğim.
Oraya da profesyonelce zımparalanacak, macunlanacak, yanmaz boyayla boyanacak.
Aynen. Neyse ben lokma alıp geliyorum.
Şey gibi oldu lan, hani videolarda var ya böyle bir şey açıyorsun hiç kımıldamadan devam ediyor. Lan aşağıdan damla damlıyor.
Kardeşim Virüt'ün bal spreyi. Yağ filtresini orayı temizlememiz lazım ki bir dahaki yağ filtresi oraya sağlam bir şekilde otursun ve yağ kaçırmasın diye.
Arkadaşlar burada 3 tane Motul 5100 yağımız var, 1040. Burada da yağ filtremiz var. İlk önce yağ filtremizi açacağız şöyle. Bunun içine biraz yağ koymamız lazım. Neyse, yağ filtresinin içine biraz yağ koymamız lazım arkadaşlar. Motorumuza da 2 litre koyacağız. Şu 2 litreye koyacağız. Yağ filtresinin içine de 100 gram koyacağız. Yani toplamda 2100 gram falan koyacağız. Nereden biliyorsunuz derseniz bilmiyorum. <laughs> Saplıyorum hepsini. He?
Kanka kapat fotoğrafını ya.
Aha işte böyle.
Benim kanka. Gerçekten de. İyi mi kanka?
<laughs> Dur hadi iyi. Dur şu elini, sol elini bir şeyler yapalım bakalım.
Ne yapayım oğlum? Böyle duruyorum işte, ne yapayım?
Ağzına bir şey yap.
İyi mi? <laughs>
Hadi hadi 10 numara çıkıyor.
Oğlum hepsini koydum lan.
Tamam öyle olacak.
Hadi.
Mermi oldu ha. Hadi. Aldık tamam.
Kanka yok, kapatmayı unuttuk bunu. Neyse. Kapatalım. Şu kapağını da sıkalım güzelce. Evet. Yerler hep yağ oldu ya. Arkadaşlar toplamda 200-300 yağ koyduk. Yağ filtresini falan filan her şeyini değiştirdik. Şimdi şu debriyaj telini falan halledeceğiz. Şu granajı falan yapacağız. Ama hava karardığı için yapamıyoruz arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şu aynaları falan da sökeceğiz. Bir en son olarak motorumuzu çalıştıralım, bir sesini.
Dur öyle çalıştırma. Kendi çalıştırma özelliğiyle çalıştır.
He. Kardeşim çalış. Vermiyor. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.